Madem mezhebe uymuyorsun o zaman Kur'an'a uy. Kur'an açık bir şekilde sana alime tabi ol diyor. Bana yönelen kimsenin yoluna uy diyor. Bilmiyorsanız alimlere sorun diyor. Sen diyorsun ki ben alime sormam, kendim hüküm veririm. Burada çok ciddi bir arıza yok mu? Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın sağlığında hiçbir mezhep yoktu. Şiilik de yoktu, sünnilik de yoktu. Dört halife döneminde de hiçbir mezhep yoktu. Eğer öyleyse bu mezhepler e, ne anlama gelir? Hz. Muhammed'in vefatından sonra ortaya çıkan hatta dört halife döneminden sonra ortaya çıkan altını çizelim. Beşeri oluşumlardır. Mezhebin tanımını yaparsak ister Şii olun ister Sünni olun yerinizi bulabilirsiniz. Mezhepler din anlayışındaki farklılaşmaların kurumsallaşması sonucu ortaya çıkan beşeri oluşumlardır. Yani Şiilik de beşeri oluşumdur, Sünnilik de beşeri oluşumdur. Kur'an herhangi bir mezhepten söz etmez. Hazreti Muhammed'in sağlığında da herhangi bir mezhep olmadığına göre buradan çıkan sonuç nedir? Mezhep ve herhangi bir kimsenin Müslüman olması için herhangi bir mezhebe, meşrebe, tarikat'a bağlı olması diye bir zorunluluk söz konusu değildir. O zaman mezhepler bir vakıadır, Müslüman gelenek içinde üretilmiştir ve kurumsallaşma aşamasında yer yer dinle özdeşleştirilmiştir. İşte Sorun da burada yatmaktadır. Yani Müslümanların şiddetin meşrulaştırılmasına, mezhepler üzerinden şiddeti meşrulaştırmaya sevk eden açmazı mezheplerin din yerine konulmasından kaynaklanmaktadır. Eğer biz mezheplerin beşeri oluşum olduğunu iyi anlayabilirsek o zaman bu mezhep çatışmasının ne kadar anlamsız olduğunu da görebiliriz. Madem ki Müslüman olmak için herhangi bir mezhebe, meşrebe gerek yok. O zaman mezhepleri yok edelim diye düşünebilirsiniz. Ben de size derim ki sorun mezheplerden değil. Sorun mezheplerin dinin yerine konulmasından kaynaklanıyor. Mezhepler insanın sosyal bir varlık olmasının doğal sonucudur. Her insan özgün bir varlıktır. Örgütlenmeler makuldür, rasyonel olduğu sürece. İşte mezhepler boyutunda da harikulade fikirler üretilmiştir. Muazzam bir birikim ortaya çıkmıştır. Ama biz bu birikimi anlamak yerine o birikimi dinleştirirsek, kutsallaştırırsak o zaman bu birikimi anlamadan o birikime kendimizi hapsederiz. Bizim gibi düşünmeyenleri de İslam dışı ilan edebiliriz.